Evet arkadaşlar, hafta sonu kişisel etkinliğim doğrultusunda trekking yapıyorum. Doğada yürüyüş yapıyorum. Şu an neredeyim? Annemin köyü olan Soğukçam köyündeyim. Şelaleye doğru gidiyordum aşağıda. Şimdi bir karşılaştığım manzara var. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Yani beni bilirsiniz, çenem kuvvetlidir. Olmadık kelimeler çıkarttırırım ama buna karşı söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Ya bunu yapan zihniyet hakkında da söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Resmen katliam yapmışlar. Şöyle göstereyim ben size. Çevireyim, kamerayı çevirebiliyor muyum? Bir saniye. Diğer videomda kamerayı ters çevirip çekeceğim ben size. Burada dönmüyor. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası Gergefli Kaya da tabir edilen, Türbe Kaya denilen, Yazılı Kaya denilen Germanuz'daki kayamızın hali. Şuralarda yazıtlar vardı. Frig dönemine ait. Bulunduğum topraklar Frig Krallığı'nın kuzey kapı girişi. Burada çok güzel bir abide-i anıt vardı. Yukarıda kellesi de gitmiş. Kartal vardı burada kayada. Maalesef, maalesef kolay para kazanmak isteyen insanlar, kendine defineci, hazineci ismi takan arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tarihi burada yok etmişler. Yani yazık günah, yazık günah. Yazılar az buçuk görünür belki yerlerinde. Yani şurada bir tane görüyorsunuz, harfler gözüküyor yine. Yani göstereyim. Bakın. Şöyle parmağımla. Şurada bakın harfler falan gözüküyor, yazılar gözüküyor. Mahvetmişler. Bir tarihi yok etmişler. Allah bunu yapanların ellerini kırsın. Gerçekten kırsın. Bakın çok samimi söylüyorum. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yapılamaz. Bizden sonraki nesile miras olan bu tarihi yerler, tarihi örenler, şeyler, birkaç kendini bilmez, kendini defineci diye adlandırılan kişiler tarafından mahvedilmiş durumda. Yazık günah. Şu güzelliğe bakın. Bakın. Yazık günah. Yani şuraların haline bakın. Böyle kalsaydı yani bu taş nerenize battı? Yani burada çok güzel bir kartal vardı arkadaşlar. Yani bir kartal başı vardı. Bu sağ taraf, sol taraf, yani şu gördüğünüz taraf bir kanat gibiydi. Ben atacağım, orijinal resmini atacağım size ama yani para uğruna, para uğruna mahvettiler. Evet. Şimdi bilmem nerelerine kına yaksınlar. Adi şerefsizler.
Çok söylenecek söz var, söyleyemiyorum. Yani ne diyeyim ki? Yazık, yazık. Hem de çok yazık. Bir tarihi yok ettiler burada. Bir tarihi yok ettiler. Hiçbir şey de bulamadıklarına eminim. Bakın hiçbir şey de bulamadıklarına eminim. Çünkü bu kayada öyle bir şey yok. Ya burası bir hazine ya da bir define değil. Yani her tarafı delmişler, matkaplarla delmişler bakın. Şurada zoom yapayım ben size. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? İki tane matkap deliği var. Her taraftan delip amaçları şuymuş. Yani bunu delip dinamitleri yerleştirip bunu havaya uçurmakmış ama komplesini uçuramamışlar, başaramamışlar. İnşallah adalet güçlerimiz, yani kolluk kuvvetlerimiz bu şahısları yakalarlar. Yakalarlar. Çok üzgünüm ya şu an. Aşırı derecede üzüldüm. Allah belalarını versin. Neyse, görüşürüz.